Veriyorum o zaman coşkuyu. Bu arada buradan da izlerse tekrardan dediğim gibi Ünal Turan abime çok çok selamlar olsun. Efsane bir araç yapmış gerçekten. Oyunda da hakkını veriyoruz makinenin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ünal Turan'ın efsane Tofaş'ıyla sizlerin karşısındayım. Oyunu aktaran Erdal Emre Avşar'a buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Bu arada buradan da videoyu izlersen Ünal abiye çok çok selamlar olsun. Şöyle aracını ufaktan göstermek istiyorum sizlere meraklandırmadan. Yalnız siz de 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Aşağıdan da kanala abone olabilirsiniz bu arada. Şöyle aracı ufaktan göstermek istiyorum. Araç bu şekilde. Ufak tefek hataları olabilir. Onları zaten videonun böyle sürüş kısmındayken falan anlatacağım detaylı olarak. Şimdi şöyle hemen göstermek istiyorum aracı. Araç bildiğiniz üzere hani böyle tamam olarak yeni falan gördüğümüz için oyuna yapılırken içi biraz detaysız yapıldı. Çünkü modu biraz hemen bitirip böyle video çekmek istedim. Yani daha doğrusu Erdal abiden öyle rica ettim. Biraz içi detaysız oldu ama önden falan efsane gerçekten. Makine dehşet, içeriden bu şekilde. Şöyle arkadan da göstereyim. Ünal abiye de buradan çok çok dediğim gibi selamlar olsun. Efsane bir makine yapmış. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle bugün elimizden geldiğince şimdi yanlayacağız. O sırada da sohbet muhabbet edeceğiz. Tabii ben videodan önce kendim coştum biraz arkadaşlar. Sıfır falan çizdim. Mod çok keyifli. Birkaç saattir oynuyorum. Yani şu anda saat gecenin 1'i. Ben bu saate bıraktım videoyu. Öyle bir çılgınlık yaptım yani. Bildiğiniz tüm gün dururken oynadım falan, böyle biraz yatış modundaydım. Bu arada egzoz patlatma sesleri mi dersiniz? Her şey efsane. Videoyu birkaç kere deneme yaptım bu arada. Birisinde telefon kamerası falan yerlere düştü. Bir şeyler oldu yani. Bir türlü aksaklık oldu. Umarım bu videoyu artık izlersiniz yani. Sizleri de videosuz bırakmak istemiyorum. Aşırı keyifli ya. Yani modun eksiklerinin olmasının sebebi biliyorsunuz hani aracın videosu gerçek hayatta yani Ünal abi yeni yeni paylaştığı için hani oyuna yapılması da biraz zaman alıyor tabii. Detay emek isteyen işler bunlar. Biraz ilerleyen zamanlarda tabii Ünal abi de aracını yine bildiğim kadarıyla güncelleyecek, yani güncellemeler yapacak. Hatta yapıyor da galiba, bir şeyler görüyoruz Instagram'da. Bu arada beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle ikinci vites alalım. Olmazsa olmazımız göbeğimize gelelim. Göbekte bir coşalım.
Şöyle ben iyice coşarım bu göbekte ya. Efsane keyifli. Yani arkadaşlar araca bayağı bir emek harcanmış gerçek hayatta. Yine aynı şekilde oyuna aktarılırken de ben gerçek hayattan biraz sohbet etmek istiyorum. Şöyle düz devam edelim. Benim hoşuma gitti. Sizlerin de bu araç hakkında yorumlarını falan bekliyorum. Artık biz de oyuna olabildiğince en gerçekçi şekilde yapılmaya çalışılan bir mod. Yani daha iyisi de olabilirdi. Yapabilir zaten. Modcu da çok yapan, modu yapan da çok kaliteli mod yapan birisi. Ama dediğim gibi birazcık aceleye getirdik. Benim sürekli video çekme isteğim falan filan. Bir de şu anda yani bildiğiniz gibi Instagram'ın bitki örtüsü abi bu Tofaş ya. Her yerde bu çıkıyor yani. Instagram keşfete bir giriyorum. Sarı sarı sarı, her yer sapsarı. Bu arada arkadaşlar videoyu da paylaşarak, yani bu videoyu mesela beni izleyen bir Instagram sayfası varsa falan böyle paylaşarak destek olursa çok mutlu olurum. Yani desteklerinizi açığım. Yani 10.000 abone falan olduk daha yeni yeni. Yani desteğe her türlü açığız. O yüzden bunu da söyleyeyim. Yani elinizden geldiğince bol bol yorum yapın. Bol bol videolara like atın. Kanala abone olun. Arkadaşlarınıza falan söyleyin. Yani bak böyle böyle bir kanal var. WhatsApp'tan falan videolarımı atın. Yani ilgisini çeken arkadaşlara atabilirsiniz yani. Ki güzel videolar çektiğimi düşünüyorum. Yani kusurlarımı görüyorsanız da bunu yorumlarda güzel bir dille belirtirseniz benim için daha iyi olur. Ben size daha iyi bir video sunmak isterim her zaman. Bence araba da göbekten çıkmak istemedi ya. Ben de çıkmak istemedim. Bir tur daha atıp sanayide coşacağım. Bu arada yorumlara büyük ihtimal birkaç soru bırakmışımdır. Ünal abi tarzında. Onlar böyle hani yapıyor ya, hangi ilden kim bizi izliyorsa plakalı yoruma bıraksın falan. O tarzda yorumlar bıraktım. Onları da böyle geri dönüş yaparsanız çok sevinirim. Biraz etkileşim olmasını istiyorum videoda. Patlamasını istiyorum videonun açıkça söylemek gerekirse. Çünkü bildiğiniz gibi bu Tofaş hiçbir oyuna yapılmadı. Yani bunu da ilk yapmışken böyle videomun biraz ön plana çıkmasını istiyorum. Umarım Ünal abilerden falan da güzel bir destek gelir ya. Yani böyle çok iyi olur aslında. Efsane keyifli ya. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şurada şöyle yanladıktan sonra tabii ki. Farzetki grubunu zaten herkes biliyor. O gruptan arkadaşlar, yani piyasada bilindik araçlardan istediğiniz modlar da varsa onu da yorumlara yazın. Onu da bir şekilde oyuna aktarıp videosunu çekebilirim. Tanıdık zaten modcularımız, yani sevdiğim kardeşlerim var. Çok böyle istek gelirse onlarla falan da böyle bir ayarlayıp güzel bir mod çıkartabiliriz bilginize. Yani istediğiniz mod varsa yorumlara yazın.
O yüzden onlar da gelsin. Ben şöyle tekrardan göbeğe geldim. Şöyle şurada bir ormanlık yol var ya. Oraya girelim mi? Araba da bu arada dip basık ya. Öyle bir şey ki. Ölüm paketi yemin ediyorum. Şunun gelişe baksana ya. Bu yol da kayıyor biraz sabunlu sabunlu böyle o tarz yani. Sabun gibi bir şey işte yani. Nemli yol gibi olur ya bazen. Bak frene basıyorum, araba önden kayıyor. Keyifli, bu yolu çok seviyorum ya. Ayrı bir fiziği olduğu için daha keyifli oluyor. Umarım oyun sesi az gelmiyordur size. Şöyle birazcık daha açabilirim. Ve devam edelim. Bir an direksiyon kamerasını açmadım sandım ya. Şöyle şuraya şöyle bir yanlayarak dalmamız yok mu? Tabii ki de var. Şimdi şuradan sağa doğru bir... Araba güzel yanlıyor ama bazen bağlayamıyor. Yani öyle artık tofaş tabii ki de bu. Böyle bir drift aracı performansı beklemiyoruz tabii ki de. Böyle keyifli bir yanlama şeyi var. Bazı yerlerde bağlayamıyor yani aracın şeyi. Bir de bazen çok atabiliyor aynen bu şekilde. Yoksa biliyorsunuz yani nasıl drift yaptığımı. Şöyle şuradan şöyle bir el freni. Şöyle bir de sıfır çizmek istiyorum arkadaşlar sizler için bir yerde. Şöyle şurası iyi midir? Şurada şöyle veriyorum o zaman coşkuyu. Bu arada buradan da izlerse tekrardan dediğim gibi Ünal Turan abime çok çok selamlar olsun. Efsane bir araç yapmış gerçekten. Oyunda da hakkını veriyoruz makinenin. Yalnız orada ne yanlamadan gittik be. Ama dediğim gibi spinler olabiliyor böyle ufaktan tatlı tatlı. Efsane bir egzoz patlatma sesi var ya.
Şimdi şuradan şöyle veriyorum coşkuyu. Yine son anda iyi yırttık ya. Çok iyi oldu. Şimdi şuradan şöyle tekrardan bir araya girip orada da böyle biraz coşup iyice videoyu sonlandırmak istiyorum. Biraz da dışarıdan oynayalım aslında. Dışarıdan biraz oynamadık gibi. Şöyle bir el freni. Ünal Turan'ın Tofaş'ıyla coşuyoruz ya oyunda. Adam harbi yapmış, hakkını vermiş yani makinenin. Yine paket olduk. Şurada şöyle dönmek istiyorum ya. Makine adama konuşturmayı unutturuyor ya. Şöyle şuraya şöyle arabayı park edip videoyu sonlandıracağım ya. Hatta şöyle açıkta parlaklıkta kalsın şöyle. Şöyle bir de şuradan şöyle bakalım. Makine aynen bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz yorumunuzu falan bırakmışsınızdır. Kanala abone değilseniz mutlaka aşağıdan abone olun. Efsane videolarım var zaten. Kanala mutlaka göz atın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.